Merhaba arkadaşlar, ben Feyza Çalışkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz kalp anahtarlığı yapıyoruz. Yapımı çok kolay. Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım bugün. Umarım anlaşılır. Anlaşılmayan bir yer olursa yorumlarda mutlaka sorun. Bunun için gerekli malzemeler: bir adet makasımız, anahtarlık halkamız, elyafımız ve kalıp olarak kullanmak için böyle bir kalp çizdim ben. Bunu keçenin üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Adını unuttum bir an. Keçenin üstüne koyuyoruz ve kalıbımıza göre etrafından kesiyoruz. Bunu onun için kullanıyoruz. Eğer sürekli yapacaksanız böyle bir kalıp çıkarmanız sizin için iyi olacaktır. 2 adet keçe kesiyoruz arkadaşlar. Bunları birleştirip anahtarlık yapıyoruz. Yapımı çok kolay. Kenarından da dikiş gidiyoruz. Ben siyah kullandığım için kenarında siyah iple yapmak istedim. Bunda da kırmızı elyaf, kırmızı keçe kullanmıştım. Kenarında kırmızı iple diktim. Hemen başlayalım. Böyle siyah bir ipimi taktım iğneme. Herhangi bir yerden başlıyoruz. Şöyle ipin ucuna düğüm attım ve ben bunu kalbimin içine sabitleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde içine koydum ve şöyle biraz geriden başlayalım. Herhangi bir yerden başlıyoruz, fark etmiyor. Şöyle sıkıştıralım. Şimdi buraya batmıştım. Bir sonraki yere batıyorum ve bu ipimi böyle iğnemin üstünden geçiriyorum. Burada bir düğüm oluşturmuş oluyoruz. İyi şekilde sabitlediğimiz zaman oluşacaktır. Şöyle içeriden de ipimizi sıkıştıralım. Evet. Şimdi aynı aralıklarla yapmaya çalışalım. Buraya yapmıştık. Şimdi bu tarafına batıyorum. İpimi böyle iğnemden geçiriyorum ve iğnemi çekiyorum arkadaşlar. Sıkıştırırken de elimizle düzelterek yapar isek daha iyi olacaktır. Şu şekilde. Yine bir sonraki yere battım. Şu şekilde.
Arkadan da ipimi tutuyorum ki dolaşmasın. İp küçüldüğü zaman bırakıyorum. Şöyle taktıktan sonra ipimi tutuyorum arkadaşlar. Şimdi köşeye geldik. Buraya anahtarlık halkamızı takıyoruz. Şu şekilde sabitleyelim. Buraya anahtar halkamızı ilk boğumu var ya, ilk zinciri içine koyarak buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Bakın ilk zinciri koydum ve onun etrafından dikiyorum ki anahtar halkamız çıkmasın. Şu şekilde birkaç tur dikelim. İpi istediğiniz iple kullanabilirsiniz. Ben bebek ipi kullandım arkadaşlar. Bebek ipi 5 katlı olması lazım. 2 katını ayırdım. 3 katlı aldım. Dilerseniz daha farklı iplerde kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç sefer dikiyorum orayı. Zincirimiz çıkmasın diye. Evet. Böyle yeterli. Şimdi deminki işleme devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet. Şimdi şurada az bir boşluk kalana kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan başladım. Böyle diktim buraya kadar. Şimdi içine elyaf dolduracağım. Burayı o yüzden açık bıraktım. Elyaf, boncuk elyaf kullanıyorum. Olabildiğince doldurabilirseniz daha tok durur kalbimiz. Ve bu yuvarlak yerlerini iyi yerleştirmek lazım. Güzel bir formda durması için şu şekilde iyice yettiriyorum. Dilerseniz cımbız yardımıyla da yapabilirsiniz. Dilerseniz elle de yapabilirsiniz. Küçük bir parça olduğu için.
Şöyle iyice dolduralım içerisini. Dilediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Şöyle yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Evet, şimdi kaldığımız yerden dikmeye devam edelim. Aynı şekilde dikiyorum. İpimi böyle doluyorum ve zürafalarımızı yapıyoruz. İğne oyasındaki zürafa gibi. Çok pardon. Doldurduktan sonra dikmesi biraz zor oluyor. O yüzden ne kadar küçük bırakırsanız bu ara mesafeyi o kadar kolay olur sizin için. Son yeri de dikelim. Şu şekilde. Ve en başlangıçta yaptığımız yer vardı ya, başlama noktamız. Oradan böyle içinden geçirelim. Birkaç tanesinin içinden geçirelim arkadaşlar. İpimizi çekip keselim. Anahtarlığımız hazır. Şöyle yerleştirdiğimiz zaman daha iyi olacaktır. Şu şekilde. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda mutlaka sorun. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.